Selam arkadaşlar. Bugün yanımda Aymina var. Ee, onun için bu videoyu çekiyorum aslında. Bayağıdır biliyorsunuz video çekmiyorum. Hmm, böyle tekli giyinmeyi öğreteceğim ama arkasında yazı yazacak. Yani çok fazla uğraşamayacağım. Çünkü e, işlerim var. Oyundan çıkmamız lazım. Yani lazım değil aslında. Göstereyim ya. Şimdi bu kırmızı yere tıklıyoruz. Sonra kendi karakterimize tıklıyoruz. Kendi karakterine giriş yap diyoruz. Ondan sonra karakterimizi falan yapıyoruz. Renklere giriyoruz. Sonra rengimizi, ton rengimizi falan değiştiriyoruz. Ama üzerimizde hiçbir şey olmayacak. Sonra giyiniyoruz. Ee, böyle kız altlarından. Böyle giyiniyoruz. İkili giyiniyoruz arkadaşlar. Hatta böyle hmm, ton rengimizi... Aa, bunun kıyafeti öyle değil. Bunun, aa, bunun kıyafeti öyle değil ki. Bir dakika. Şöyle giyineyim de ben. Aa, ne? Ne? <laughs> Bu tip ne? <laughs> Ama güzel giyinmiş kız. Kombinini sevdim. Neyse. Böyle ton rengimizi değiştiriyoruz. Bu arada üstümüzde hiçbir şey olmayacak. Sadece saçımız veya aksesuarımız falan olacak arkadaşlar. Ton rengimizi falan değiştiriyoruz. Canım niye tıklıyorum? Neyse. Ben kendi karakterime döneyim. O benim kanalımı buldu elinde sonunda. Burada karakterim çok tatlış değil mi? Çok seviyorum. Neyse, hoşça kalın. Sizi seviyorum. Seviliyorsunuz.